Dostlar herkese selam, ben TR1 ve bu kanalın ilk videosunu atıyorum. Sıfırdan Clash Royale oynuyoruz. Şimdi ben kendimi biraz anlatayım. Clash Royale'de üst liglere çıkmış ama her zaman rastgele hesaplarla kasan birisiyim. Bu yüzden kimse tanımıyor. Ya zaten tanınacak birisi de değilim de. Neyse, benim bir tane rahatsızlığım var. Yani rahatsızlık dediğim siz ne diyorsanız artık. Ben sıfırdan hesap açıp kasmayı çok seviyorum. Yani bütün oyunlarda böyle, her oyunda böyle 1000 tane falan hesabım vardır. Böyle canım sıkıldığında her şeye baştan başlamak çok daha eğlenceli geliyor. Hani her şey sıfırken kasıyorum falan. Clash Royale'de de kastığım bir sürü hesap var ama ben uzun zamandır Clash Royale oynayamıyordum. O yüzden ben de dedim ki hem yeni bir hesap açayım hem de YouTube kanalı kurayım. Bu şekilde hem sıfırdan sizinle beraber kasmış oluruz. Eğer siz de oyuna yeni başlıyorsanız size de bir öğretici gibi olur. Neyse, bugün öğreticileri yapacağız. Bir de birkaç tane karta bakacağız. Oyunda biraz kupa falan kasacağız. İlk günümüz böyle. Saldırı altındasın. Ya şimdi oyun bu şekilde, kart oyunu. 8 tane kartımız var. Bu kartları tahtaya koyarak adamların kulesini almaya çalışıyoruz. Yani en basit şekilde bu oyun. Bak şimdi şövalye koyduk. Bir tane okçu koyduk. Bunlar adamın kartlarını kesecek. Sonra gidip kuleye vuracak. Bak şövalye yakın kart. Bu yakından vuruyor. Okçular da uzakçı, zaten isminden ve görünüşünden falan anlarsınız. Bir de en öne dev koyacağız. Bakın şimdi fark ettiyseniz alt tarafta 10 tane bir iksir şeyi var. Bir de kartların altında 3, 4 falan yazıyor. Onları da anlatayım. Bak şimdi bir tane kart kullanınca altındaki kadar iksiriniz gidiyor. Yani bak mesela ben 3 iksirlik ok atıyorum. Ve benden 3 iksir gidiyor. Bu iksirler yavaş yavaş doluyor. Yani en fazla 10 iksiriniz var. O iksir doldukça atıyorsunuz. Sandıktan şövalye geldi, mini pekka geldi ve şövalye diyorum. Silahşör geldi. Tamam, bunları bir desteğe ekleyelim. Oyunda bir sürü kart var bu arada. Kutulardan bu kartlar çıktıkça biz level'ını yükselteceğiz. Neyse, biz tekrar savaşa girelim. Daha güçlü bir saldırı için kartları birlikte kullanalım. Kullanalım. Evet, devi aldık. Bu arada fark ettiyseniz bu destedeki en ağır kart dev. Yani 5 iksirlik. Bunu attığım an neredeyse bütün iksirim bitiyor. O yüzden bunları gerçekten büyük bir atak yaparsak kullanıyoruz. Bir de bak dev ne demek, adı üstünde böyle büyük bir tank. Yani canı fazla. Kuleye fokus atıyor. Tabii tüm kart özelliklerini sonradan anlatacağım ben. O yüzden devi önden gönderiyorum. Arkasına da okçu koydum. Yani bu kule var ya, menzile ilk giren karta vuruyor. Bak şu an kule deve vururken arkadan da okçular tarayacak. Ya oyunun ana oynanışı bu şekilde ya. En önden canı fazla olan kartı gönderiyorsun. Bir de büyüler falan da var. Mesela biz şu an alev topu attık. Böyle ok falan da var.
Neyse biz en öne tank atacağız. Onun arkasına da uzaktan vuran veya kırılgan yakıncı karakterler atacağız. Oyun basit bir şekilde böyle yani. Zaten buralar kolay. İlk başta çok zorluk çekmezsiniz. Ben de hafiften anlatarak yardımcı olacağım size. Bakalım sandıktan ne gelecek? Aa, Mini Pekka geldi. Bak şu an Mini Pekka'nın level'ını yükseltebiliriz. İsmimiz TR1 olsun. Tamam, bir dakika bir kartı yükselteyim. Bak böyle altında yeşil bar çıkıyorsa üstüne tıklayıp yükselt diyorsunuz. Ve level yükseliyor kart. Level yükselince de canı artıyor, hasarı artıyor falan. Şu an oyundaki son level 15 sanırım. Biz yeni başladığımız için kartlar bir seviye. Yani 15 seviyeye kadar kasacağız beraber. Bak adam dev attı, bize saldırıyor. Biz de ne yapacağız? Bak şimdi. Size basit bir mantık anlatayım. Hani dev tek birim, çok tank, canı çok fazla ve dümdüz yürüyor ya. Senin buna karşılık ne atman lazım? Eli ağır bir karakter atman lazım. Yani buna karşı tank atarsan tanklar sadece kuleye gittiği için birbirlerine hasar vermezler. Bak şimdi şövalye bu hafif tank demek. Yani 3 iksir. Dev kadar tank değil, dev kadar canı yok falan. Onu tank için kullanıyorsun. Ama mini Pekka'yı koyarsan mini Pekka'nın anlık hasarı çok fazla. Bir de okçular da atalım. Bak dev kuleye giremeden eridi bayağı. Hatta kuleye dokunamadı. Şimdi bu kartların önüne şövalye attım. Yani bak mesela 5 iksirim yoktu, o yüzden dev atamadım. Bu arada Pekka hızlı gittiği için şövalyenin önüne geçti ama çok da önemli değil şu an. Bak 5 iksirim birikti. Dev bastım. Yani 3 iksire ok da atabilirdim. Ama ok atsaydım ne olurdu? Dev iksirim kalmazdı. O yüzden ben biraz daha bekleyip dev attım falan. Ya bu arada oyunda çok yeniyseniz bunlar bir tık karışık geliyor olabilir. Hem sizin de oynamanız lazım oyunu. Buradan ne çıkacak bakalım. Okçular güzel. Hemen okçuların level'ını yükseltelim. Bir tane daha yükseltelim. Okey, güzel. Bakın bir de burada market var. Buradan genelde beleş şeyler veriyorlar. 38 altınım var. Diğerlerini alamıyorum. Tamam. Okçuyu yükseltemiyoruz. Paramız sıfır lan. Evet. O zaman maç girelim. Şimdi biz öğreticiyi geçtik. Şimdi de kupa kasacağız. Yani bu oyunda genelde kupa kasıyor herkes. Yani çok üst seviyeye gelene kadar hani böyle diyorlar ya hani ben 8000 kupayım, 5000 kupayım falan. O kupa dedikleri olay burası.
O rakibimiz bir maç atıp kazanmış. Bizim ilk maçımız. Bakın bizim destemizde 8 tane kart var. Ama ilk başta 4 tane geliyor. Yani mesela şu an dev yok. Hatta dev son kart herhalde. Dev gelsin diye silahşörü bastım. Ben şövalyeyi bir tık geç bastım sanırım. Ya bak oyunda bazı tanklar direkt kuleye gidiyor. Diğer tanklarsa gördüğü ilk hedefe vuruyor. Bunların ayrımını da öğreneceğiz yavaş yavaş. O yüzden mesela adam dümdüz hedefe vuran kart attığı için ben de onlar kuleye vurmasın diye başka bir karakter koydum. Bak mesela bunlar kuleye fokus atmayan birlikler. O yüzden dev koydum. Yani hem bu kartların kuleye vurmasını engelledim. İşte kuleyi tanklamış oldum yani. Kule hasar yemedi. Çünkü biliyorsunuz süre bittiğinde en fazla kule alan taraf oyunu kazanıyor. Bak adam dev attı, ben hemen en fazla anlık hasara sahip Pekka'mı attım. Adam da Pekka attı bu arada ama benim minyonlar kesti, güzel. Şöyle ortadan bir şövalye basalım hemen. Şimdi ortadaki kuleleri alırsanız oyun direkt bitiyor, yani 3 taç çekmiş oluyorsunuz. Ama genelde bir taç, yani bir kule veya iki kule alınca da bu sağdaki veya soldaki oyunu kazanıyorsunuz. Buraya hemen okçu atalım. Okey, güzel. Kulemize hasar veremedi. Ben de şuradan bir dev atayım ya. Hatta size arkadan çıkmayı göstereyim. Bakın devi direkt köprüden atarsanız ne olur? 5 iksiriniz kalır. Bir de dev buradan ilerler. Buraya bir ok fırlatalım. Yani direkt köprüden çıkarsanız iksiriniz az olur. Ama bak ben arkadan attım. Dev yürüyene kadar hem silahşör attım 4 iksir. Hem de şu an 7 iksirim oldu. Yani yeni başlayan arkadaşlarda bu düşünce çok var. Yani diyorlar ki ben niye kartı direkt köprüden çıkmayayım ki daha hızlı atak yapalım falan. Yani önden çıkarsan daha hızlı atak yaparsın, evet. Ama iksirin çok daha az olur. O yüzden adamın seni engellemesi daha kolay olur yani. O yüzden iksirinizi kontrol etmeniz lazım. Tabii bunu oynayarak yapacaksınız. Ben şu an böyle basit basit bilgiler veriyorum. Oyun ilerledikçe bunları daha çok anlatacağım. Bak mesela şu an 10 iksirim var ya. <laughs> Dur biraz bekleyelim de olsun. Bak en arkadan çıktım. Şu an elimde 5 iksir var. Bak dev böyle yürüyecek, bir de dev yavaş yürüyor. Dev buraya gelene kadar tekrardan 10 iksirim olacak. Yani devi şu an beleşten atmış gibiyim. Şuna Pekka atalım da kuleye vurmasın.
Okey, bak adam silahşörünü direkt köprüden attı ya. Silahşörü boşuna gitti. Bak ben sağdan direkt oyunu bitireceğim. Soldan da bayağı vurduk. Da şuraya bir okçu atalım. Aa. Adam ne güzel attı lan. Ah, bir dakika. Şuraya oklar attım ama kuleye alamadık. Neyse diğer sefere alırız. Çok acelemiz yok. Bakın direkt bu arada iksirim dolduğu an kart atmıyorum. Çünkü ben bunu atarsam ne olur? Adam diğer taraftan Pekka atıp kulemi alabilir. O yüzden biraz daha yavaş oynuyorum. Bak adam zaten hemen köprüden çıktı. Uçan birlikler için alev topu attım. Yani bak dev geldi. Kuleye birazcık vuracak. Ama ben daha fazla vuracağım. Çünkü adamın bak toplamda 10 iksiri var. Az önce 8 iksiri köprüden attı. Yani bu ne demek? Elinde 2 iksir kalıyor adamın. Bu yüzden defans yapamadı. Şu an tehlikeli geliyor bir tık. Pekka'ya... Aa, bir dakika. Bir tık mal gibi oynadım. Aa, Pekka'ya bak. Bizim Pekka gidiyor lan. İkisini de savunur diye düşündüm ama pek başarılı olamadı. Neyse olabilir. Biz hala yavaş oynayalım. Şimdi burada ne yapacağım? Arkadan dev atacağım. Hem iksirim de olsun. Yani çünkü şöyle düşünün. 5 iksirim olduğu anda ben soldan direkt buradan dev atsam ne olur? Adam sağ taraftan saldırıp direkt oyunu bitirebilir. Ama şu an buradan dev atacağım. Yani çünkü silahşör attığım için boşu boşuna ölmesin silahşör. <laughs> Şövalyeye bak ya. Oklar attım. Bu arada oyunda büyüler falan da var. Az sonra anlatacağım. Şimdi bak kule deve bakarken ben de ortadan mini Pekka atıyorum. Yani kule deve vururken bizim Pekka da keyfine göre takılacak. Neyse bitti ya maç. <laughs> Bu arada bayağı zorlandım ha. Daha yeni başladık ama yine adamlar oynuyor. Aa, bir tane daha sandık. Bakalım ne vereceksin? Dev verdi, güzel. Paramız da var lan bayağı. Şimdi Dev'in level'ını arttıralım. <laughs> Dev'in. Dev'in. Okçulara basalım. Bir de şuradan şey alacağım. Aa, güzel. Level atladık. Her level atladığınızda buradan kart falan da veriyor. Sol üstten. Ne oldu kanka? Durmadan bildirim geliyor bak, tilt oldum.
Tamam. Bu da kulemizin seviyesi. Onu da yükselttik. Buradan dev alalım. Pekka alalım. Paramız var bayağı. Silahşör yükseltelim. Şimdi oyundaki ilk kartları ben anlatayım istiyorsanız. Şu an 10 tane kart var burada. Oyuna yeni başladığınızda bu kartları kullanıyorsunuz genelde. Şimdi dev 5 iksir. Koca bir tank sadece dümdüz kuleye gidiyor. Yani rakip kartlara vurmuyor. Sadece dümdüz yürüyüp kuleye vuruyor. Bu yüzden devi ne yapıyorsunuz? Diğer kartlarınızın önünden atıyorsunuz. Rakip kartlar ve kule deve vururken sizin arkadaki kartlarınız da rakibe vuruyor bu şekilde. Ama 5 iksir o yüzden atarken dikkatli olmanız lazım. Pekka 4 iksir. Bu da kırılgan bir karakter, canı az. Ama anlık hasar çok fazla ve tek kişiye vuruyor. Yani alan hasarı falan da var oyunda. Bak mesela 3 tane kart var ya, bunlara teker teker vurduğu için çok vakit kaybediyor mesela. O yüzden mini Pekka'yı kime karşı atıyorsun? Genelde tanklara karşı atıyorsun. İşte şövalye, dev falan. Çünkü bunları çok kolay bir şekilde eritebiliyor. Şövalye, buna da küçük dev diyebiliriz. 3 iksir. Ama bu direkt tabii ki kuleye gitmiyor. Bu da gördüğü kartlara vuruyor ama canı daha fazla, hasarı Pekka kadar değil. Yani Pekka'dan daha az vuruyor. Devden daha az canı var. Ama yine iksiri az olduğu için güçlü karakter. Yani bir de şöyle bir şey de var. Yani ben oyuna yeni başlayan birkaç tane arkadaşla konuşmuştum. Arkadaşlar diyor ki mesela dev çok daha fazla canı var, çok daha güçlü. Ben niye dev yerine şövalye kullanmalıyım diyor. Çünkü iksir farkı. Yani sen dev attığında tüm iksirinin yarısını yiyorsun neredeyse. Yani örneğin sen dev attın 5 iksir. Oyunda toplam 10 iksirin oluyor en fazla. Devle beraber silahşör atabilirsin. Ama şövalye atarsan örneğin yanına hem silahşör attın, 7 iksir oldu. Bir de bu kartı atabiliyorsun veya okçular veya oklar falan. Yani iksir farkı çok fark ediyor. Çünkü oyunda 8 iksir, 9 iksir kartlar da var. Siz aa bak bunlar çok güçlü deyip hepsini destenize alırsanız ne olur? Desteniz dönmez yani. Bir tane kart atarsınız. Tüm iksiriniz bittiği için diğer kartı 10 saniye 20 saniye sonra atabilirsiniz. O yüzden kartın gücüyle iksiri doğru orantılı seçmeniz lazım. Neyse, silahşör. Silahşör tek kişiye hasar veriyor uzaktan. Menzili uzun bayağı. Bu yüzden bunu ne yapıyorsunuz? Devin bayağı bir arkasından atıyorsunuz genelde. Veya şövalyenin falan. Yani genelde kulenin yanından atıyorsunuz. Silahşör de kuleymiş gibi vurabiliyor böyle. 4 iksir hasarı fazla. Şimdi okçular 3 iksir. Peki okçular 2 taneyken niye iksirleri daha az? Çünkü silahşörden daha az vuruyorlar. Bir de canları daha az. Yani silahşör yine böyle 4-5 vuruş tanklayabiliyor. Ama okçular genelde tek düz vuruşta gidiyor diğer kartlara.
Bu yüzden 3 iksir. Bunu da devin veya şövalyenin arkasından atıyorsunuz genelde. Yani bu şekilde arkadan pıtı pıtı vuruyorlar yavaş yavaş. Bu arada şu ana kadar anlattığım tüm kartlar yerden gidiyor. Yani oyunda uçan kartlar ve yürüyen kartlar var. Bu anlattığım dörtlü yerden gidiyor. Dev, Mini Pekka ve Şövalye sadece yerdeki kartlara vururken silahşör ve okçu havadaki karakterlere de vuruyor. Yani örneğin mesela ejderha gelecek oyuna. Siz ejderhayı savunmak için Pekka atamazsınız. Neden? Çünkü Pekka havaya vurmuyor. Ona karşı ne atacaksınız? Silahşör veya okçu atacaksınız ki havadaki kartlara da vursun. Minyonlar 3 iksir. Bu kart da hem havadan gidiyor hem de tüm cisimlere vuruyor. Yani yerde olması veya havada olması fark etmez. Minyonlar bu şekilde kullanıyorsunuz. 3 iksir canı az, 3 tane var minyonlar. Yani anlık hasarı fazla. Ama yine bunlar da tek yiyor. Bunu da genelde Pekka gibi tank eritmek için atıyorsunuz havadan. Veya böyle karşınıza ejderha falan gelirse havadaki kartları kesmek için kullanıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Oyunda sadece kendi sahanıza kart atabiliyorsunuz. Yani bazı özel kartlar dışında. O kartlardan bazıları, hatta hepsi büyü. Bir de birkaç tane daha kart var ama onları da sonra anlatacağım. Alev topu istediğiniz gibi atabiliyorsunuz. 4 iksir. Bunlarla mesela bu okçuları, minyonları falan tekleyebiliyorsunuz. Yani sizin ana kulenizden bir tane top çıkıyor ve adamın kartlarına doğru gidiyor. Bu şekilde fırlatıyorsunuz. Bunu genelde kuleye de atmaya çalışıyorsunuz. Yani direkt 4 iksiri kuleye atarsanız tabii ki çok kötü oluyor. Ama yanında böyle minyonlar falan varsa bak mesela. Şimdi adam kulenin yanında minyon attı ya. Siz alev topu attınız. Hem adamın 3 iksirlik minyonunu yediniz. Hem de bir iksire kuleye vurmuş oldunuz. Yani bayağı güçlü oluyor. O yüzden genelde adam kulenin yanına kart atarsa alev topu atabiliyorsunuz. Bir de 4 iksir. Oklar da 3 iksir. Yani bu arada olay şu. Alev topunun hasarı bayağı fazla. Okların hasarı çok fazla değil. Ama böyle oyunda kırılgan karakterler var. Mesela okçular tek yiyor. Minyonlar, goblinler, iskeletler gibi. Böyle grup kartlar var. Canları çok az ama çok fazlalar. Mesela iskelet ordusu var. 15 tane falan iskelet var. Onlara oklar atıyorsun. Kartlar bu şekilde. Bir de biraz uzun anlattım sanırım. Goblinler 4 tane. Bunlar pıtı pıtı vuruyor yani minyonların yerden yürüyen hali gibi havaya vurmuyorlar. Böyle mesela rakipte Pekka varsa goblinler atıyorsun 2 iksire. Yani Pekka'nın anlık hasarı fazla olsa bile ne yapıyor? Tek kişiye hasar verdiği için 4 kere vurması gerekiyor Pekka'nın. O 4 kere vurana kadar da goblinler kesiyor onu. Mızraklı goblin de okçular gibi böyle uzaktan mızrak atıyorlar. 3 tane var. Bir de canları daha az. Bu şekilde. Kartları şimdilik değiştirmeyelim bence, böyle okey.
Şimdi biraz oyuna girelim bir dakika. Ödül varmış. Oy. Buraya Goblin aldım ya. Goblinler iyidir. Hadi savaşalım. Hadi karşıya Perseus geldi. Ben arkadan bir silahşör bırakayım. Bu arada bu arkadan önden bırakmanın da olayını anladınız herhalde. Bak adam dev attı, hemen Pekka atıyorum. Adamın şu an 5 iksiri var. Oo. Adam da Pekka attı, buraya savunmam lazım. Okey, güzel ya. Ben şu okçuların önüne şövalye koyayım. Neden? Şövalye okçuları tanklayacak. Bak çünkü şövalye kuleden böyle 20 tane hasar yese bile ölmüyor. Ama okçular 2 hasarda ölüyor hemen. O yüzden bak kule şövalyeyi kesene kadar okçular kuleyi kesse. Evet, adamın kulesini aldık. Bak silahşörü dediğim gibi uzaktan, hatta kulenin yanından atıyorum. Bak ikinci bir kule gibi adamın tankını eritti. Yani burada bir tane kule varmış gibi değil de iki tane kule varmış gibi hasar verdiler. Silahşör ölmesin diye Pekka attım. Okey, o kartlar gitsin, onları koruyamam. Bak mesela direkt buradan 5 iksirim dolduğu anda D basarsam ne olur? İksirim kalmaz. Bir de adam savunur onu. Pekka vurmazsın değil mi kuleye? Ananı sikeyim, vurdu. Ama bak şimdi okçular attım ya 3 iksir. Şu an benim iksirim de bayağı dolu. O yüzden önlerine dev attım. Adam da tam o zaman saldırdı. Şu an 5 iksiri var. O yüzden ben tam tüm iksirimi kullanıp saldıracağım. Rastgele bir oklar salladım. Evet, burayı kazandık. Bir de size diğer maç bir şey daha anlatacağım. O da önemli. Buradan ne gelecek? Oklar geldi. Güzel. Okların bir level'ını arttıralım. Hatta birkaç tane daha arttırabiliyoruz sanırım. Bir tane daha gelir mi? Yok, gelmedi. Buna da level basalım ya. Bak ben neyi seviyorum biliyor musun? Hani bir oyunda çok fazla kastığında ne oluyor? Her şeyi fullüyorsun. Böyle hiçbir şey yükseltemiyorsun. Level atlamadık. Ama böyle yeni hesap kurunca her şeyi böyle yükseltiyorsun ya, bana bayağı zevk veriyor. Neyse dostlar, bu maç neyi anlatacağım biliyor musunuz? Ne zaman defans iyi ve ne zaman defans kötü. Şimdi ben dev atayım. Örneğin ben... Neyse yani az sonra anlatırım. Bak adam direkt dev attı ya. Ben şimdi kendi sahamda savunursam ne olur? Benim fazladan bir kartım varmış gibi oynarım. O kart hangisi? Kule. Bakın kule de herhangi bir kart gibi. Devi öldürdü. O yüzden adama saldırırken onu da hesaba katmamız lazım. Yani bizim iksirimiz eşit. Ben hemen köprüden çıkayım, rakibin sahasında oynayayım derseniz ne olur? Adamda fazladan bir tane kart var. O da kule. O yüzden ne olur? Adam çok rahat bir şekilde defans yapar.
Kendi sahamızda da güzel bir defans yaparsak oyunu direkt kazanıyoruz. Yani anlatabildim mi bilmiyorum ama yani adam bırakın size gelsin. Siz kendi sahanızda defans yapın. Sonra siz daha güçlü saldırabilirsiniz bu sayede. Çünkü sizin defansta bir tane daha fazla kartınız var. Ama adam kulesine getiremediği için siz önde çıkıyorsunuz. Şimdi şunlara bir level basıp level 3 olalım. Ver oğlum ödülü. Bak en solda taç parlıyor ya, ona tıkladım. Ne vereceksin? Aa, kulübe geldi. Kulübeyi de anlatayım. Şunu yükseltelim. Şövalye baba yükseltelim. Şimdi burada ben minyonları çıkartacağım büyük ihtimal. Bu arada bir sürü kart gelecek. Oyunun ileri safhasında kendi desteğinizi falan yapacaksınız. Ama oyuna yeni başladığınızda elinizde bunlar var. Şimdi kulübe nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu oyunda kule gibi birimler de var. Hani bu kartların hepsi hareket ediyor ya. Ama kulübe yani bina dediğimiz şeyler siz kendi sahanıza koyuyorsunuz. Orada kule gibi duruyor. Bak bunu böyle koydun ya. Örneğin ben dev ne demiştim? Direkt kuleye gidiyor demiştim. Ama binaya da gidiyor aynı zamanda. Mesela şu an gördüğünüz binici de normalde kuleye fokus atıyor. Yani direkt kuleye gidiyor. Ama siz bina koyarsanız binaya fokus atıyor. Yani bu sayede devi falan engelleyebiliyorsunuz. Bu Goblin kulübesinin de özelliği şu. Menziline kart girdiği anda içinden goblinler çıkıyor. Bu sayede güzel bir defans yapmış oluyorsunuz. Hatta göstereyim. Bak menzilini görüyorsunuz kartın. Goblin kulübesi koydum ya. Adam şu an dev falan basarsa bu kulübeye gelecek. Bak izle şimdi Pekka'yı. Bak kuleye gitmek yerine kulübeye döndü. Bizim binamıza yani. Bir de bu menzilde her zaman rakip varsa durmadan buradan goblin çıkıyor. Bak şu an üstünde zız yazıyor ya, uyuyorlar yani içinde. Okey. Okçu kuleye vurmaz herhalde. Tamam güzel. Bak kulübe o kadar çok fazla iksir kazandı ki. Şu an adamı tek atakta bitireceğiz. Bak şu an ben 9 iksir attım. Ve hala çok iksirim var. Buraya Pekka attım arkasına. Evet bak şimdi kule deve vuruyor. Pekka canı az olmasına rağmen hasar çok fazla. Yani Pekka hasar yemediği sürece çok fazla hasar verecek demek. Hemen okçular atarım. Ben buraya kulübe de atabilirdim ama refleks olarak Okçu attım. Buraya da direkt dev atıp, hatta ona da gerek kalmadı, oyun bitti. O zaman bir maç daha atıp ilk videoyu bitirelim ya. Evet, şimdi özet geçelim. Bu oyun nasıl oynanıyor? Sizin kuleniz var. Rakibin de kulesi var. Rakibin en çok kulesini alan oyunu kazanıyor. Peki rakibin kulesini almak için ne yapıyorsunuz? Arkadan hasar veren kartları gönderiyorsunuz. Önden de tankları gönderiyorsunuz. Bak, kendi kulemi korumak için hemen kulübe attım. Onların önüne aslında dev atabilirdim ama biz yine arkadan çıkalım. Hatta sol tarafa attım. Bu dev yavaş yavaş giderken bizim iksirimiz birikecek. Oo, bak adam direkt köprüden çıktı. Bak şimdi farka bak. Adam şu an köprüden 8 iksir attı. Şu an 2 iksiri var. Ben bunları defanslayacağım. Hem sağdan bu defans yaptığım kartlar saldıracak. Hatta önüne şövalye de atayım. Pekka hasar yemesin kuleden. Hem de bak sol tarafta beleş bir 5 iksirim var. Adam iki tarafı da savunamayacak büyük ihtimal. Yani direkt benim iksirim geldi sağa kart atayım derseniz bir tık böyle vurduruyorsunuz. O yüzden biraz daha yavaş oynamak lazım. Bırakın adam size saldırsın. Siz kendi sahanızda defans yaparsınız. Sonra sizin iksir fazlalığınız olduğunda bu şekilde saldırırsınız. Umarım ilk videomdan keyif almışsınızdır. Bu arada tamamen öğretici bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani lig kastıkça, kupamız arttıkça normal bir şekilde oynamaya başlarım. Yani ben genelde böyle bir şeyleri anlatmayı seviyorum. O yüzden böyle derinlemesine biraz aşırı anlatmış olabilirim. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Benim için çok önemli. Bu benim ilk videom. Devamını çekerim. Siz de destekleyin beni. Neyse şimdilik bu kadar. Sıfırdan Clash Royale serisinin ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.